Galiba iyi oynuyorsunuz. Alacağınız her beş leş için otuz U C kazanacaksınız. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tamam.
Mesela ben iyi oynuyorum diyen var mı?
Vallahi abi arkadaşlara bol şans diliyorum. Karşılarında yayıncıların korkulu rüyası var.
Bence benle sen fazla kill almayalım. Diğer iki arkadaşımız on leşten fazla alsın. Ne diyorsun?
Arkadaşlara bol şans. Oyuna bakacağız.
Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videomuzdan merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda izleyici çocuklarla ambarda aldıkları her beş leş için otuz U C kazanabilecekleri bir video olacak. Tabi bu hesabımız yedek hesap ve çocuklar da Instagram'dan çarkla aldım. Sizi de kanalımıza ve Instagram hesabımıza bekleriz. Gelecek hafta yeni bir etkinlik daha olacak. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi videonun fazla da uzamasını istemiyorum. Hemen arkadaşlarımızı lobiye alıyoruz ve maç gireceğiz. Gençler hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Hazır mıyız maça?
Evet hazırız.
Hazırız abi.
Tabii canım, sen de kazanacağım, ben de kazanacağım.
E şimdi şöyle olacak. Galiba iyi oynuyorsunuz. Alacağınız her beş leş için otuz U C kazanacaksınız. Daha önce YouTube'dan falan
Tamam.
Biliyorum.
izlediniz mi?
Evet izledik abi.
Evet abi.
Tamam. E, zaten videonun fazla uzamasını istemiyorum. Hemen oyunumuza geçeceğiz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tamam.
Mesela ben iyi oynuyorum diyen var mı?
Ben bir şey demek
Vallahi
Ben yok.
istiyorum.
abi.
Herkese iyi, herkese başarılar diliyorum.
Tamam, güzel. Lord sen bir şeyler söylemek istiyor musun?
Vallahi,
Abi on kil üstü alacağımdan eminim.
İnşallah alırsın. Svenzi sen?
vallahi abi arkadaşlara bol şans diliyorum. Karşılarında yayıncıların korkulu rüyası var.
Öyle mi? Sen mi?
Ben
Sen zaten galiba bizim geçen haftaki maçta da vardın değil mi? Livik, Eşli Livik.
aynen vardım abi. Vardım.
İyi bakalım, güzel. İyi oynuyordun. Orada da seni takip ettik ama.
Ama ben fazla kill alan bendim.
Tamam, bence benle sen fazla kill almayalım. Diğer iki arkadaşımız on leşten fazla alsın. Ne diyorsun?
Yok yok yok. Hadi canım. Yok yok.
Çünkü onlara da O C lazım bak.
Vallahi abi arkadaşlar arkadaşlara bol şans. Oyuna bakacağız.
Oyuna göre değişir mi diyorsun?
Aynen öyle.
Tamam, şimdi silahlar serbest biliyorsunuz. İstediğiniz silahı alabiliyorsunuz.
Aynen.
Aldığınız her beş leş için otuz U C kazanacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Tamam, şimdi maçımızı başlatıyoruz o zaman.
Tamamdır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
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 Tamam. Sesi kapatıyorum bu arada, tamam. Ya bence siz de kapatın.
Ben de.
Lobide tekrar görüşürüz. Sesi kapatırsanız daha iyi olur. Çünkü kasmalar azalır. Tamam.
Tamam abi.
O zaman başlatıyoruz maçımızı.
Team match, let's go.
Şimdi son leşlerini de alsınlar. Leşlere bakıyoruz. Svenzi on altı. Lord on. Tamam, çok iyi. on yedi leşle doksan U C kazandı. Diğer arkadaşımız altmış U C. Sondaki arkadaşımıza da bir otuz U C atabiliriz. Gençler iyi oynadınız. Elinize sağlık.
Sağ olasın abi, sen de güzel oynadın, eline sağlık.
Sağ
Kaç leş almıştın sen Svenzi? on sekiz mi?
Galiba abi on sekiz ya da on yedi idi.
Tamam. E, altmış doksan U C oluyor değil mi?
Aynen.
Tamam Lord, seninki kaç? on mu?
on abi benimki de.
Senin kaç U C yapıyor? altmış U C mi?
Evet.
Tamam Yusuf, senin de dörttü. Senin de e, otuz U C olsun, tamam. Şimdi e, Svenzi doksan U C'ni attım. Geldi mi?
Geldi abi, sağ olasın.
Tamam, son olarak bir şeyler söylemek ister misin? Seni yollayalım. Diğer arkadaşlarımıza da U C'lerini atacağız.
Abi arkadaşların eline koluna sağlık. U C'ler için de teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip like atmayı da unutmasınlar.
Tamam, biz de katılım sağladığın için teşekkür ediyoruz. Seni gönderebiliriz. Herhalde işin var. Tamam.
Aynen abi, görüşürüz.
Tamam, kendine iyi bak. Görüşürüz. Lord, şimdi sana e, altmış U C atıyorduk değil mi?
Evet abi.
Tamam, atıyorum. Şimdi Lord, sana da altmış U C attık. Geldi mi?
Geldi geldi.
Geldi mi? Tamam. E, sen son olarak bir şeyler söylemek ister misin?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam o zaman. Senle de görüşürüz.
Diğer hafta
Ha, söyle, söyle.
diğer hafta da katıl, katılmayı unutmayın.
Tamam, gelecek hafta da farklı bir etkinlik olacak. Bizi Instagram'dan takip ediyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. YouTube'dan?
Evet.
Tamam o zaman. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi e, Yusuf sana gelelim. Sana da otuz U C atacağız değil mi?
Evet.
Tamam. Sen bizim etkinliklerde falan var mıydın geçen hafta?
He, vardı.
Kaç leş aldın?
Maçında ben e, geçen e, şey yani o elli iki kişilik falanı şey yap e, iki, iki leş mi bir leş mi aldım? Bir de bir leş aldım.
He, tamam. otuz U C'ni attım. Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Sen son olarak bir şeyler söylemek ister misin?
Demek isterim. E, bence siz de e, e, like atıp e, I D'nizi yorumlara yapın. Yazın ve e, siz de bizim gibi U C'nizi kazanmak isterim.
Tamam o zaman. Kendine iyi bak. Bize katılım sağladığın için teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Rica ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi ise sırada dört kişiye yüz yirmi U C çekilişi olacak. Haftaya yeni bir etkinlik için Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Şimdi çekilişimize geçebiliriz.